Selam aleyküm. Burası Hasankeyf Döşeme Cadde. Burada bir dere geçiyor. Kaç senedir müracaat ediyoruz ama kimse yapılmıyor. Belediye gidiyor, bir çözüm bulamıyoruz. Hemen yanında evler var. Bak, hemen evimizin önünde geçiyor. Yazı kokusundan duramıyoruz. Kışı donuyor. Hemen yanında okul var. Yarın öbür gün okul açılacak. Burada çocuklar gidip gelecek. Kanalı içine düşüp yani bir çocuk boğulabilir yani. Çamurdur hepsi. Bu çamurun içinde bir çocuk saplandı mı kimse bulmadan boğulabilir yani. Biraz önce bir çözüm bulmasını rica ediyoruz. 04 Yusuf sesine rica ediyoruz, yetkililere iyileştirsinler. Bu kanal yıllarca böyledir. Hepsi hastalık, hepsi pislik. Koskocaman Doğubeyazıt'ın içinde geçiyor yani. Hemen yanında Ağrı Dağ'ın okulu var. Anaokulu var. Yazık, günahtır yani.